Şampiyonlar Ligi'nin 5. haftasında Galatasaray, sahasında Union Saint-Gilloise'ya 1-0 yenildi. Konuk ekibin galibiyet golünü atan Promise David, Galatasaray'ı ayağa kaldıran pozisyon hakkında açıklama yaptı. Galatasaray kalecisinin ayağına bastığınız pozisyonda ikinci sarı kartı hak ettiğinizi düşünüyor musunuz? Hayır, bence hakem doğru karar verdi. Bunun bir kaza olduğunu gördü, kaleciden özür diledim. Biliyorsunuz tüm hızımla koşuyordum. Kenara basmak için boşluğum olduğunu düşündüm ama yokmuş. Üzerine bastım ve bu bir kazaydı. Neyse ki sakatlanmadı. Ayağa kalktı ve özür diledim. Hakem bana dikkatli olmamı söyledi. Hakem baştan bunun bir kaza olduğunu gördü. Ona çok üzgün olduğumu söyledim. Tekrarı izlediğiniz zaman bile üzerine bastığımda biraz ürktüğümü görebilirsiniz. Sarı kartım varken birinin üzerine basmak aptalca olur. Kazanmak istiyorum, bilerek yapacağım bir şey değil. Hakem baştan bunun bir kaza olduğunu gördü.